Hepinize merhaba arkadaşlar. Hapishaneden Kaçış Simülatör'ün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız ilk bölümde depreme yakalanmıştık. Allah daha kötülerini yaşatmasın. Öğle yemeği sona erdi. Daha yeni mi sona erdi? Neyse bizim enerjimiz varmış. Arkadaşlar bu bölümde kaçabilecek miyiz, kaçamayacak mıyız? Tam olarak emin değilim ama üçüncü bölüme kalabilir. Onu şimdiden söyleyeyim, bak mahkumlar nasıl geliyor. Bak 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 bak. Kapılar otomatik. Onun dışarıda kaldı bu. Aha muhafız geldi. Sen yarrağı yemedin mi şimdi? Her şey yolunda mı? Yolunda yolunda. Ha, tuvalet kağıdımı vereceğim. Ver ver. Ver kral. otuz saniye içinde seni tekrar hücrede göreceğim diyor. üç buçuk metre aşağı kazın diyor. Görev vermiş. Şimdi bir dakika, ben buradan iki yüz taneymiş ya. Şu tavayı almamız gerekiyor arkadaşlar. iki yüz tane tuvalet kağıdı yapmamız gerekiyor bu bölümde. Şu an bunların hiçbirisini almayacağım. Gerek yok. Önce o tavayı almamız gerekiyor arkadaşlar. Muhafız geliyor. Gelsin sikeyim ben öyle muhafızı. Dakika başı git gel git gel git gel. Gelsin kapıyı kapatsın da biz de bir işimize bakalım ya. Bu arada aşağısı çok derin oldu abi ya. Gerçekten oraya ışık mışık lazım da ışığı nereden bulacağız ama? Depo açık değil. Deponun anahtarını istiyorlar. Anahtarı nereden bulacağız? Aç abi aç. iki dakika içinde geri dönecekmiş. Bu iki dakikada dönene kadar. Burada kendimize bir sürü şeyler bulalım. Aha bak para buldum bir tane. Kürek de iyi kazıyormuş ha. Havaya işte gerek yokmuş aslında da. Biz bu hapishaneye niye düştük? Bir de kaşıkla kürekle kaçmaya çalışıyoruz amına koyayım. Aha tuvalet kağıdı buldu lan, ne buldu? Konserve bulmuş bir tane. Kral bu arada biraz acele etmemiz gerekiyor. Zamanımız kalmıyor. Aç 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 aç. Şuraların hepsini aç. Bak paralar çok çıkmaya başladı burada. Madeni paralar falan var ya. Hala kazıyoruz. Hala kazıyoruz. Evet şu an bir şey kalmadı. Şimdi şunları bir toplayalım. Anahtar bulduk bir tane. O anahtar ne işe yarıyor? Abi çabuk topla, çabuk topla. Zaman kalmadı. Çabuk topla. Şu anda bir şey kalmadı. Neyse kalmışsa da kalsın abi. Orospu çocuğu çık. Çık. Hemen kapat, hemen kapat. kırk saniyemiz kaldı. Al abi şu kumları. Hemen dök şuraya. Çabuk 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 çabuk. Oğlum biz daha üç buçuk metre aşağı inemedik. Bu görevi nasıl bitireceğiz biz bu oyunu? yirmi dört saniye. Anahtarı vermedi bak. Biz o anahtarı herhalde bulduk. O anahtar bizde yok. Bu anahtar farklı bir anahtarmış abi. Biz o anahtarı nasıl bulacağız ya? Muhafız geliyor. Gelsin gelsin.
Gelsin muhafız, bakayım bunlara kaç para verecek. Yani kaç tane tuvalet kağıdı verecek. Bir şeyler karıştırmıyorum. Gel amına koyayım, otuz yedi tane. Abi biz çok biriktirmemiz lazım ya. otuz yedi tane bizim için çok az. Şimdi enerji alacağız zaten. Gel abi şundan bir enerji alalım önce. Tamam, bu enerjiyi aldık mı yeter abi bizim için şu anda. Buraya çıkamıyoruz zaten. Depoyu açamıyoruz. Anahtar yok. Anahtar yok mu sizde ya? Envantere gerek yok. Şu lazım bize. Şu. Şu küreği almamız lazım ya, şu tavayı. altmış kazma gücü varmış. Gelsin muhafız. Bir kez daha derinlere kazalım. Bakayım nereye gideceğiz. üç buçuk metre aşağı kaz. Biz kaç metre kazmışız ya? Dur ona da bakacağım ben. Hiç dikkat etmedim ona. Tabut vardı herhalde bir tane. O tabutu açıyorduk en son. Ondan sonrasını bilmiyoruz. Abi hemen hızlıca. Niye iki dakika yapıyor bu? Ben onu anlamadım. iki buçuk falan dakika değil miydi ya? Geçen bölümde biz onun süresini artırmamış mıydık? Arkadaş bir şey bulamadık ya. Aha burada bir şey var. Bunların hepsini ala ala gidelim ya. Bir daha toplamakla uğraşmayalım. Az kalmış ya. üç metre falan kazmışız. El feneri var. El fenerini satmasak olmaz mı kral? Sabun var burada. Yine bir şeyler bulamadık. Etraf o kadar karanlık ki. Ben geceleyin burayı nasıl kazacağım? O var bir de. Al şunu, şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Böyle değerli bir şey yok mu abi, değerli bir şey? Kazamıyoruz şu anda. Neyse çık abi. Çık abi. Şunu koy şuraya. Şunu bir kapat. Torpakları yerine koyalım, torpakları. Torpakları bir yerine koyalım. Tıkanma, sakın tıkanma. Bu arada hava karardı yine herhalde, baksana. Saat geç oldu ya. Tamam, şu itemleri de şuraya bir bırakalım. Güzel. Eski paralar. Çağıralım, hiç beklemeyelim. Gelsin hemen. Bir daha kazarız. Tabutu aç diyor, bak bak geldik herhalde. Burada bir ses duydum. Ses mes yok kral, gel gel. elli beş tane al, köpeğin olsun. O tabutu bir açalım bakalım, o tabutta ne var? O tabutta büyük ihtimal deponun anahtarı var la. Tamam kral, hadi hadi siktir git.
Ver bana ver. Enerji ver. Enerji ver bana. Çok iyi, çok güzel. Çabuk gelsin bu yavşak da ya. Bunların hiçbirisini alamayacağız ki. Bunları alamayız abi, alamayız. Tahıl falan var. Muhafız geliyor. Gelsin gelsin muhafız. Şu tabutu açmamız lazım ya. Acaba iki dakika içinde açabilir miyiz? iki dakika içinde nereye açıyorsun amına koyayım? Muhafızın dakikasını artırmamız lazım aslında ya. Muhafız var ya böyle bir dört beş dakika sonra da gelse çok güzel olur. Vallahi. Akşam oldu bir de. Aşağıyı nasıl göreceğim ben şimdi? O var bir de. Hani tabut nerede tabut? Ha, tabutu gördük. Ama tabutu açabilmemiz için abi önce tabutun kenarını şey yapmamız gerekiyor. Kenarlarını falan kazmamız gerekiyor şöyle. Kol saati bulduk. Aynen kenarlarını açtı, kenarlarını. Böyle kenarlarını kazacağız. Açarız be. Al şu ördeği de, al şu ördeği de. Tamam, aç tabutu abi. Hop. Aha, anahtar bulduk. Vallahi depo anahtarını bulduk. Aha. Kalk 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 kalk. Gece sessizliği diyor. Kalk. Gece sessizliği diyor. Abi at şunu şuraya. Dur, hiç tehlikeye atmayalım. Hiç tehlikeye atmayalım abi. Hiç tehlikeye atmayalım. Hiç tehlikeye atmayalım. Zar zor aşağılara inmişiz. Tabutu açmışız. Anahtarı bulmuşuz. Gerek yok yani, biliyor musun? Aksiyona. Bir çağıralım şunu. Çağıralım bakayım gelecek mi? Ha, gidin yatın diyor. Tamam yatalım abi. Bunu bırak. Yat abi. Sabah uyanınca biraz daha kazırız. Aynen gel abi. Bunu da yiyelim. Enerjimiz artsın. Bak bir tane mektup var. Mektuba bakmayacağım. Açsana şunu. Bunları şuraya bir at abi. Gel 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 gel. Al şunu. Abi hızlı hızlı kaz. Bizim biraz daha bir şeyler bulmamız gerekiyor. Depo kapağını aç diyor lan. Depo kapağı neresi? Neyse şu an hiç depoyla mepoyla uğraşamayacağım. Önce bir buraları kazayım ben böyle bir genişlemesine. Önümüzü görelim. Altın tabak. Oğlum altın tabak bulduk. Güzel bir şey vermesi gerekiyor. Al şunu da, al şunu da, al şunu da abi. İyi kazdık lan, bayağı iyi kazdık. Bunları da al. Var mı başka burada? Baksana enerjimiz bitmiyor lan.
Gardiyan gelmesin gardiyan. Muhafız mıdır gardiyan mıdır ne yarramdır. O gelmesin. Çukura düştük çukura çukura. Hepimiz öleceğiz, gömün bizi çukura. Gel abi. Şunu bir bırak şuraya. Şu halıyı bir kapat. Mektuba en son bakacağım. Yine dengesizin biri bir mektup bir şey yollamıştır. Altın tabak var ya, çok para eder kesin ha. Öyle tahmin ediyorum. Bakayım kaç tane tuvalet kağıdı verecek. Tam bir verse yüz elli iki yüz çok güzel olur. At şunları da. Gel abi gel gel gel. Aha yine tıkandı tıkandı. Tıkanma tıkanma. Tamam şimdi mektuba bakalım. Bir başka gizemli olay, spor basketbol dersleri veren gardiyanla ilgili ona... Siktir et şimdi, boş ver. Okumayacağım çünkü gardiyan gelirse bizi görürse öyle sıkıntı olabilir. O yüzden bıraktım mektubu. Tam okuyamadım. Orospu çocuğu gardiyan. Gelecek zamanı buldu. Hiçbir şey unutmadık değil mi? Aynen. Şeyler karıştırmıyorum. Gel bakayım kaç vereceksin? seksen mi? Orospu çocuğu altın tabak var burada. Nasıl seksen? Neyse. Sonraki turda alacağız şeyi. O tavayı alacağız abi. yedi dolar diyor. Tamam ver şunu. Ver şunu abi. Tamam, depo anahtarını bulmuştuk değil mi? Aynen. Oo bak kendimize ışık falan alabiliriz. Dinamit alalım bir tane. Bunlar neymiş? Özelliklerini nasıl göreceğiz? Su ısıtıcısı. Muhafız geliyor. Muhafız geliyor. Koş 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 koş. O torpili nasıl patlatacağız biz? Ben ona şey yapmadım. A Q tuşuyla patlatılıyormuş. Dur ona bakacağım ben şimdi. Denemelik bir atış yapacağım. Bakayım nasıl patlatıyor. Bayan Dorit ile hücre genişlemesini müzakere et diyor. Bir tane görev vermiş lan. Mektubu okumadık ya. Yarak gibi kaldık şimdi böyle. Nasıl yapacağız? Abi şunu bir fırlatsak şöyle. Oo çok iyi fırlattı. Çok iyi fırlattı da. Kral. Dur bakayım. O bayan dedikleri şey herhalde şey verecek bize ya. Pusula falan mı ne verecek? Öyle biliyorum ama ne kadar doğru bilemeyiz şu anda. Kaz abi kaz kaz. Bizim o tavayı almamız gerekiyor. Tava için mecbur kazacağız buraları. Bot bulduk bir tane de. Abi bu kadar şey yerin altında ne arıyor ya? Ben zaten onu anlamış değilim. Çok var ya şey kazdık böyle. Düzensiz kazdık. Buraya bak, her tarafta sabun mabun çıkıyor hala.
Envanter dolu diyor. Envanter dolu olsa bile biz yine kazalım abi. Tamam, kazamıyoruz. Gel. Şunu bir kapatalım abi. Kaç metre aşağı indik hiç bilmiyorum. Şunu bir yerine koy. O mektuba tekrar bakamıyor muyuz acaba ya? Bırak abi şunları. Daha kırk saniyemiz var ama enerjimiz doluyor. Yapacak bir şey yok abi, ne yapalım? Bunları da şuraya bir yerleştirelim. Tamam. Çağıralım mı? Çağıralım abi. Basketbol sahasında birisi var dedi herhalde. Bir şey diyor. Bayan Dront ile hücre genişletmesini müzakere et diyor. Burada bir ses duydum. Ya gel sikerim anacığım. Tövbe tövbe ya. Tamam arkadaşlar, o tavayı alabiliriz şimdi. Gel iki yüz. Tamam tamam, hadi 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 git. Önce bana bir tahıl ver. Tahıl ver. Çok iyi. Gel şimdi şundan ver. Çabuk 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 çabuk. Tamam, tavamızı da aldık abi. Tavamızı da aldık. Koy şunu şuranın altına. Oh mis. Mis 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 mis. Çağrı gelsin, erken gelsin amına koyayım. Muhafız gelsin. Hadi bakayım. Bakayım bu nasıl kazıyor. Aa, süre müre vermedi lan, tekrar geri gelmesin. Oğlum nasıl kazıyor ha? Var ya felaket kazıyor şu anda. dört buçuk metre aşağılardayız abi. Al şu paraların hepsini. Ben o şeylerle bir şeyler almam gerekiyor. O paralarla. Depoyu açtık nasıl olsa. Kaz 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 abi kaz. Güzel kazıyor da şu an yerin altında hiçbir şey bulamadık. Al şunu al. Abi çık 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 çık, ben ürkmeye başladım. Oğlum gardiyan gelmedi lan. Bak baga mı girdi acaba oyun? Baksana lan. Bitmiyor abi. Tamam şu. Ha, öğle yemeği. Öğle yemeği. Öğle arası başlıyor diyor. Açalım şunu abi, gelsin.
Duymadın ses mes, gel. Ver abi ver. Ver bize ver. Tamam aç kapıyı. Aa, kapıları açıyor, kapıları açıyor. Ya arkadaş biz şey yapacaktık ya. Neyse dur, öğle yemeği bizim canımızı inşallah komple doldur diyeceğim de sanmıyorum dolduracağını. Tamam siktir git kantine çık diyor. Çıkarız çıkarız. İzin verseydiniz de önce biz geçseydik. Yemeğimi ver. Buyur. Bu kadar mı verdi şimdi enerji? Şuna bakalım. Bir de şundan içelim. Oh güzel. Güzel içti güzel. O nerede o bayan bayan bir şey dedi ya. Nerede o depo? Şurası. Aha bununla bununla.
Hello.
Ne diyor lan bu? Ay, hücre genişleşmesi. Kral bizim o kadar paramız yok ki ya. Mecbur bu görevi yapmak için bir dakika tuvalet kağıtlarını verip de şey yapamaz mıyız? Nerede o adam?
Hey you.
beş dolar ödeyeceğim diyor. Ha şu an alabiliriz abi. Şu an genişletme satın alabiliriz. Evet gel.
Hello.
Al abi tamam güzel. Depoda yeni mobilyalar satın al diyor. Neyi alacağım kral? Param kaldı amına koyayım. Taşak geçer gibi. Sonraki şeylerde yapacağım bunu. Aa gel gel pres yapalım, pres yapalım. Yemek veriyor mu bir daha? Vermiyor. Zaten akşam yemeği yedin diyor. Bari gel şöyle pres yapalım. Bench press. Kral bu, bunu işte sırf şey için sevmiyorum ya. Şu space tuşu var ya abi. Paramız da kalmadı. Gel abi bari şöyle şey yap.
Hey you.
Aha tuvalet kağıdı da kalmadı. bir dolara bir şey var mı burada? Kral burada bir dolara sadece şu ışık var. Depoya yeni mobilyalar al dedi. Gittik ne aldık amına koyayım. Gerçi mobilyalar çok pahalı ya. Neyse yerleri kaza kaza biz bulacağız bu parayı. Mobilya dediği şeye baksana abi. Öğle yemeği sona erdi. Var ya bize gelsin muhafız, gelsin muhafız. Gelsin muhafız. Tuvalet kağıdı ver bana, tuvalet kağıdı ver. Güzel. otuz saniye içinde hücrende göreceğim diyor seni. Kral versene bana bir enerjimi doldurayım ben ya. Güzel güzel. Doldurduk. Gelsin şimdi. Boşuna yirmi saniye beklemeyelim amına koyayım. Depoya yeni mobilyalar al diyor. Depoya yeni mobilya almak için önce para toplamamız gerekiyor. Aha. Başladı abi. iki dakika içinde dönecek diyor. Ver şunu, ver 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 ver.
Bulduğum her şeyi almam gerekiyor. Bulduğum her şeyi almam gerekiyor. Aslında envanteri genişleseymişiz çok iyi olurmuş. Saygınlık artmış. Abi önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Hava kararttı sanki yine ya. Aşağı indikçe mecbur şey oluyor abi. Aha altın yüzük buldum. Oğlum şu altın yüzüğe sen hele bir güzel tuvalet kağıdı verme var ya. Aha sos mos. Şu an var ya gerçekten önümü göremiyorum. on tanesini dolduralım bari ya. Kral şu ışığı atsana şuraya. Heh. Nasıl kazmışız şuraya bak. Şuraya bak. Işık harika oldu. En azından para mara buluyoruz baksana. Gerçi şu an kazamıyoruz. Işık kalabiliyor mu acaba orada ya? İnşallah kalır ya. Abi kapat şunu, kırk saniye kaldı. Aha vallahi yetişemeyeceğiz. Vallahi yetişemeyeceğiz. Takılma, sakın tıkanma, sakın tıkanma, sakın tıkanma. Aha bak tıkanma diyoruz ya. yirmi saniye, yirmi saniye. Evet çok şükür, çok şükür son dakika. Vallahi son dakika. Gelsin bakayım muhafız. Gel gel. Burada hiçbir şey yok ya. Ne oldu yani? Siz geldiniz buraya kadar. Yolunda yolunda her şey. elli beş. Ver abi. Ha, otuz saniye hücrende göreceğim. Tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen bir git. Sen bir git, ben buradan bir enerji alayım. Ver abi, ver, çabuk ver, çabuk ver. Tamam, yirmi dokuz saniye içinde gelecek diyor. Şuradan üç dolara bir şey alamaz mıyız? Alamayız. Mobilya almamız gerekiyor, mobilya. Mobilya almamız gerekiyor. Dinamitle falan uğraşamayacağım şimdi. Gelsin, gelsin hemen abi. Gelsin hemen. on üç saniye neyi bekleyeceğim ben? Şunu da bir kazalım abi. Aha, iki dakika içinde dönecek diyor. Abi elimizi çabuk tutmamız lazım ya. Zaten burada ışığımız var. Buraları hiç kazmamışız. Lastik ördek. Matara. Matara mı ne, kantin. Kantin neymiş lan? Biz buraları hiç kazmamışız abi. Işık yok ya burada. Mecburuz bunlar şey yapmaya. Depoya yeni mobilya al. Kral ben bu dediğinizi yapmasam ne oluyor acaba? Abi hep sabun veriyor. Hep sabun veriyor. Hep. Buraları da mecbur genişletmem gerekiyor ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Baksanıza yarım yamalak kazdık her yeri.
Aha elli saniye, elli saniye, elli saniye. Oğlum biz yetişemiyoruz buna ya. Gel abi, gel abi, kapat şurayı. Şunu bırak şuraya. Tıkanma. Tıkanma, tıkanma. otuz saniye. Abi nasıl bir tuvaletmiş ya. Bırak abi şunları şuraya. Gel gardiyan gel. Bir şey unutmadık herhalde, yok. altı dolarımız var. Her şey yolunda mı? Her şey yolunda kral, gel. otuz iki. O da iyi ya, idare eder. <clears throat> Alalım abi bunu. Seni otuz saniye içinde hücrende göreceğim diyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir enerjimizi toplayalım abi. Ver abi. Çok güzel. Başka bir şey var mı burada? doksan yedi diyor. doksan yedi diyor. üç yüze iki yüz doksan bir. Kenar küreği. Onu alsak efsane olurdu ya. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün burada sonuna geldik. Bu tarz serilerin devamı için YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.